Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Brawl Arkadaşlar yirmi dokuza geldim bilerek.
Brawl Pass alıyoruz arkadaşlar.
Şimdi e, kazanacağız. Kazanınca otomatikmen e, ben Lou'yu zaten eninde sonunda maxlayacağım için şimdi Brawl Pass'i alacağım arkadaşlar. Hemen alalım yirmi elmasımızı. Ve Brawl Pass'i aldım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İki taşımız kaldı. İki taş da bize böyle kapak oldu arkadaşlar. Şimdi ben öncelikle güç puanlarını açacağım hemen. Çünkü kutulardan Amber da çıkabilir abi.
Hayda.
Tamam arkadaşlar. Şöyle bir altını da alalım. Kutular kalsın şimdi. Altınları al abi. Şimdi abi. Aa, rozet paketini de alalım. Ne çıktı?
Oo, güzel çıktı.
Tara Tara Carl B çıktı abi. Ne yazmış? Okey yazmış. Şimdi Mike'ın kostümünü de alalım arkadaşlar. Bellboy Mike gidiyor. Güzel. Şimdi bunlar kalsın arkadaşlar. Ben
Lou'yu ne zaman alacağım?
Lou'yu çünkü Lou'yu şey yapacağım. Kutularla birlikte daha çok seviye yapacağım. Abi bu şey olmuş. Bir şey çıkalım hemen. Kuşatmadan sadece bir maç görevim kalmıştı. Otomatikman şey görevi de. iki, bir. Allah, Lou çıktı. Allah. <laughs> Evet. Çok güzel bir tepki verdik arkadaşlar. Ha, Lou'nun şeyiymiş. Bir yazınca bir şey çıkacak sandım. İki yazınca bir şey çıkıyor arkadaşlar. Hadi Lou'yu da böyle yükselteceğiz hem. Hadi. Hadi. O o Supercell'e bak. Lan sana o kadar para verdik. İnsan bir Amber member verir lan. Hadi hadi sana akşam yemek ısmarlayacağım. Oy! Vay ahlaksız. Hadi bak son mega. İki yazdı abi sonunda. Hadi Amber. <gasps> Allah!
Amber.
Ne oluyoruz gençler?
Karakterler tam bebeğim değil mi?
No. Hesap maxlandı. Herkese görüş. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Olamaz. What is this? Oh my god. Bir dakika. Abi ne oluyoruz? Bir dakika, bir dakika. Oh my god. Abicim.
<laughs> Oh my god.
Sakin sakin. Evet abi, Amber'la Lou'yu da çıkararak arkadaşlar oyunu bitiriyoruz. Di- diğer gelen geriye kalan tek şeyler karakterlerimizin seviyesi ve başka bir şey kalmadı ya. Aksesuarlar işte böyle yıldız güçleri kaldı arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Çok bak çok. Çok değil çok. Amber'ı da çıkarttık arkadaşlar. Brawl Pass'imizi de, Allah adımı değiştiriyordum. Brawl Pass'imizi de aldık abi.
Böyle değil ya. Bir dakika gel bir aynen.
Şöyle olsun hadi. Evet abi abi. Baba baba çıkardı hiç acımadan bütün karakterleri teker teker çıkardı abi. Teker teker anlamın hakkıyla. Evet arkadaşlar, isterseniz bir elde oynayalım. Çift hesaplaşmada Amber'ın. Ha ben Lou çıkardım, Amber oynuyorum. Abi Amber çıktı. Karakterim oyun bitti abi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi abi. Tek kelime.
Amber çıkmıştır, gerisi yalandır.
Nasıl oynanıyor lan bu? Oha.
Basılı tutarsan ölüyorsun.
Ba oğlum çok değişikmiş. Basılı tutarsan ölüyor musun?
Adama vuruyorsun yani. Yani öyle yapma, öyle yapma. Bak, bak şimdi bunu bırak, doluyor, sonra vurabiliyorsun.
Ya biliyorum, o kadar da değil. Daha önce hiç oynamadığım için dedim.
Of vay be. Vay be. Bunu da çıkaracağımızı hiç bilmiyordum.
Ulan lan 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 lan. Arkadaş yardım et.
Supercell'in kalbinde varmış be.
<laughs> Arkadaşlar vermedi vermedi ve son kutudan Emba, Embarlar, Amberle, Emberla, her neyse.
İki dakika. Arkadaşlar iki dakika önce Supercell'i seviyorduk, şimdi kalbinde varmış diyordu, diyoruz.
Sen diyorsun, öyle bir şey demiyorum. Her zaman Supercell'i severim. on iki misiniz kar? Lan dur, öldü lan benim.
Aha.
Lan lan.
Ah, oh.
Hay. Evet arkadaşlar, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aa, ben şimdi kutuları ne yapacağım? Dur dur bakalım tek ne olacak Rıdvan'ın. Hemen ha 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 yazalım.
Louis'i de göster.
Lo'yu da gösterelim abi. Kardeş. İkisi de çıktı. Çok iyi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.